Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A San Andreas oynayacağız. İnşallah ekran net bir şekilde size gözüküyordur arkadaşlar. İlk görevimiz arkadaşlar taksici olmak. Şöyle yapsam daha mantıklı. Bence oldu arkadaşlar. Bence okeyiz. <clears throat> İlk görevimiz bence taksici olalım arkadaşlar. Bence. Ondan sonra yani araba falan çalarız. Güzel olur. Şöyle giriyoruz arkadaşlar. <clears throat> İnşallah net bir şekilde gözüküyordur. Şöyle biraz çevirirsem daha güzel olur. <clears throat> Sesini biraz kısayım istiyorsanız arkadaşlar. Ona düşürdüm. İnşallah videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Zaten arkada gölgem görünüyor. Kola şişesine dayadım telefonu. Yakında feribot alacağım arkadaşlar. <clears throat> Var aslında ama ablamın. Şimdi ablamla burada olmadığı için izinsiz kullanmak istemiyorum. Şimdi biraz sizi bekletmem lazım. O zamana kadar sohbet edebiliriz. Yani hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Daha yeni açtım zaten YouTube kanalımı. Bir hedefim var aslında. Eğlenmek, abone kazanmak ya. Ünlü olmak değil arkadaşlar. Abone kazanmak ya, istediğim şey o arkadaşlar. Zevkine çekiyorum bir de, çok iyi oluyor arkadaşlar ya. Sıkıntınız falan hepsini gideriyor arkadaşlar. Biraz daha şöyle bir çevirsem. Şimdi daha mı iyi oldu acaba? Bazen kurallara uymadan gideceğim arkadaşlar. Ee, göre, yorumlara görevler yazarsanız bu serinin ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. İkinci bölümünde yorumlara bakacağım. Aa, çok heh, oldu. Bazen arkadaşlar o demin gördüğünüz karar, karartma bazen açılmıyor. O es geçtiğim bir şey vardı videonun ilk başında. Yuvarlığa bastım, bazen takılıyor, açılmıyor hiç arkadaşlar.
Her, her, her görev verebilirsiniz. Bu şeyde olan özelliği polisle çatış, ne bileyim şu arabayı yak, şunu bunu yap falan. Hepsini verebilirsiniz. Birini öldür. Hepsi olur arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bence görüntü güzel görünüyor. İlk baştan kazamızı yaptık. İlk önce görevimiz taksi bulmak arkadaşlar. Oo, amca çarpacağım bana. Aslında taksiciyi mi ayağımıza getirsek? Sabah olsaymış bir ayrı olurdu. Şuradan bir dönelim. Aslında yeşil bize yanıyor. Tüh, ben niye buraya çıktım ki? Şuradan döneyim, ters yön olacak ama. Oo, dur dur dur. Çok özür, çok özür. Özür dilerim. Lütfen, lütfen. Yapma be abi ama. Abi sen de geç. Buna mecburum abi. Yanlış yönden döndüm. Şuradan. İlk önce yani bir taksi yok mu arkadaşlar ya? Üf. Ulan geçeyim, sarı yanıyordu valla. Hatta şuraya direkt taksiciyi çağırak ya. Niye uğraşıyoruz ki? Çıkart cep telefonunu. Çıkarttım şu an. Şu taraf görünmüyor biraz. İşte telefon gözüküyor. Şurada. Taksiciyi aradım şu an. Geliyor zaten. Lan. İstediğimiz zaman taksici gelmez ha böyle. Bak gitti taksici oraya. Aa, araba oradaymış.
Bak beni ezdi. Bu taksici yemedi. Aha. Taksileri indi kaçtı. Çok güzel. İşte bize bu lazım. Şu an taksici olduk. Arabaya bindiğimiz için araba hiç kaza yapmamış şu an. Bir dakika abi. Şimdi tuşa basayım. Şu an konuşuyor adamla. Şu haritada mavi yer çıkacak. Bakın arkadaşlar. Bakın mavi yer var ya haritada. Orayı takip edeceğim arkadaşlar. Şöyle biraz kaymam lazım. Kameradan dolayı göremiyorum. Heh, şimdi oldu arkadaşlar. Hemen ablamızı abimizi alalım. Şuradan gireceğiz diyorlar. Aa, pardon, kornaya bastım ya adama. Aa, müşteri. Yanlışlıkla tuşa basınca gitti müşteri ya, yeni müşteri için. Şimdilik kurala uyarak gideceğim, kurallara. Sağ dönüş yeşil yanıyordu demin arkadaşlar. Hadi be, yeşil yan. Kurallar dedim de yani şuraya geçeceğim. Şurada duracağım. Kırmızı yanıyor zaten. Bir yeşil yansa ya. Üf. Hop abi yavaş. Gene kırmızı ışık ya. Sağa dönenlere serbestmiş.
Ama biraz yani karşıdan karşıya geçerken kusura bakma ablacığım, biraz seni beklettik. Abi kusura bakma, beklettik seni. iki kilometrelik yola gidiyor arkadaşlar. Şimdi bir de bu git git bitmez ya. Bir iki dakika sürecek. Şimdi trafik kurallarına uyamam şimdilik. Çünkü hızlı yetiştirmem lazım müşteriyi. Birazcık sürttük abi arabada ya. Yeşil yandı. Hadi. Evet evet evet. Tabii. Yani yeşilde geçtim. Şöyle gidiyoruz müşterimize. Şimdi tam olarak evet şuradan dönüyoruz. Niye durdun ki şimdi? Selektör mü yapayım illa? Şöyle de sürebiliyoruz. Şu en iyisi. Son bir kilometresi kaldı arkadaşlar. Oy, ya vuracaktık ha. Ama ama bu kaza yaptık. Üstteki taksi şeyi uçtu. Ha şurada taksi şeyi. Biz abimizi bırakalım da bir şey olmaz taksiye ya. İlerlesene abi ya. Ben de çarparak geçerim. Allah'tan sabah oluyor. Farları kapatalım. Sabahlamışken hemen şu iler ileride bırakacağız. İyi, yeşile denk geldik.
Kaçmaz inşallah. Yani keşke bahşiş vereydim de abi. Yes diyelim. Biri arıyor şu an. Şimdi gidiyoruz. Gördüğünüz mavi şeyi... Aa yapma. Şu kadına alacağız. Bak hepsi Destiyon'a gidiyor ama farklı Deştiyon'a gidiyor. Deştiyon yazıyor. Hemen ablamızı iki saniyede bırakalım. Bu iki buçuk kilometrelik yol ama ben bir ben bunu ya Allah'ım Allah uuu, son anda döndük. Oo böyle böyle çıkma. Alo, Allah Allah. Bak. İki buçuk kilometreydi. Sayın. İki buçuk dakikada nasıl sürecek arkadaşlar? Sayın. Bir iki diye. Minik bir kaza yaptık. Çok minik arkadaşlar. Yani öyle bir acayip minik ki. Hop bak taksici. Alırım aklını kelleni. Şöyle bir yanından geçelim. Bakalım yani ablamız şu an yani bir, bir kere de zıkkımın köşüne gidin ya. Deştiyo'nun Türkçesine bak, bakabilir misiniz arkadaşlar? Ben bakmayacağım. Siz sizden yorumlardan bekliyorum. Şöyle şuradan gidecekmişiz de abla yani. Bak çekil ya. Allah Allah. Şuradan sola döneceğiz herhalde. A, a, amca dur. Ama her yeri toz ortalığa kattık. İki buçuk dakikayı geçti. Saymanıza gerek yok. Mübarek her yere çarparak gidiyorum ben de. Şuradan dümdüz gideceğim. Kapkara kara taktım yakmayı. Gözümde bir.
Ben şu an nerede? Aba yanlış yerden dönmüşüm ya. Yol hep uzadı ya. Şimdilik kötü kullanıyorum. üç dört müşterilik video yapacağım. Son iki müşterim kaldı da arkadaşlar. Şimdi bu ilkinde biraz kuralsız falan çarparak gittim. Diğerlerinde inşallah güzel gideceğim. Yoruma yazacak bazı pislikler olabilir arkadaşlar. Ben onlara kalmıyorum. Benim YouTube'umu kıskananlar yani bizim arkadaşlardan olabilir. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Aslında şöyle yandan geçsek mi? Şöyle ikili olsalar var ya daha mantıklı. Herkes şöyle benim gibi yapsa var ya. Çok mantıklı bu arada. Trafik bu kadar uzamaz. Hop. Şöyle bıraktık. Bahşiş vermedi. üç bin dört yüzümüz oldu. Son iki müşterimiz var.
Any jobs I can pick up? Yeah, call just came in. It's up on your G P S now. Oh yeah, I'll take that one.
Şurada çıkan, aa bak şuradaki mavi en sol sol alt köşede görüyorsunuz.
Sending you the location now.
Bir dakika abla. Oo. Abla çıksanıza. Kolay yöntemi var yani. Şöyle yavaş yavaş merdivenden. Ama abla senin ne işin var abla? Aha polis takıldı peşimize. Yani abla yanlışlıkla girdik şu yola. Yani kesin yanlış. Zaten sıkıştı ki araba burada.
En la calle Popular. Saludos al este de nosotros.
Kaçmamız lazım arkadaşlar. Polis takıldı peşimize. Yanlışlıkla kadına çarptık. Araba yok mu? Dur dur dur. Dur dur amca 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 lütfen amca. Amca kurban olayım amca in. Amca kusura bakma amca. Hakkını helal et vallahi amca yani. Yani polisten yani yakalanmaktansa oradan da polis geliyor ya. Polis peşimden gitti. Yeni taksi bulmalıyım. Yani müşteri alacaktık. Aa taksi taksi taksi. Hey taksi taksi. Taksi taksi. Yakalarım ben bu arabayla bu taksiyi. Biraz arkadaşlar arka, arkaya vurdu kamyoncu. Neyse şimdi
Anything going, dispatch?
son iki müşterimizi almaya gidelim.
Sending you the address now. I'm on it.
İyi arkadaşlar. on üç mil yani on üç metre var. Ama o yanlış yola gitmiş.
Bir abi. Götürürüz yetmiş beş. Yani arkadaşlar bir, bir kilometre falan. iki dakika sayın. Bakın iki dakikada gideceğim oraya. Demin varamamıştık ama gaza basmak da araba sürmenin bir başlangıcıdır. Yarısına gelmektir pardon. Bir laf vardı öyle ya. Sınava bir şey yapmak girmekten bir başlangıçtır. Öyle bir laflar vardı da. Hatırlayan yoruma yazsın. Bu arada iki dakika geçmeden vardık bile zaten. Oo, emmi çarpacaksın. Üf ya, şimdi sizin aranızdan kim geçecek? Geldik arkadaşlar, az kaldı. İyi, on iki lira bahşiş verdin de hiç vermeyeydin. Açılıyor mu? Yok. Üf. Hadi yarışalım. Son bir müşteri arkadaşlar. Video biraz uzadı.
I need a driver for pickup right away. Oh, yeah, I'll take that one. Copy that. You should only be a block or two away.
Evet, çok e, arabayı o kadar iyi kullanıyorum ki şu an.
I need a taxi. I've got places to goddamn go.
Bunu da bıraktıktan sonra videoya elveda diyoruz. En son iki bin sekiz yüz liram vardı. Bakalım dört müşteride kaç lira kazanmışız. Bilmiyorum, üç bin lira vardı herhalde arkadaşlar. üç bin lira vardı diye biliyorum. Bakın bir yirmi dört kilometre var ya. Ama o benim gibi biraz zeki araba sürseler. Şöyle.
Ters yönden gidiyorum bilerek. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni. Bitsin bu hayasızca akın. Sana vaat ettiğim gün... Ben şimdi de İstiklal Marşı'na başladım. Nasıl biriysem. Alo abi çarpacağım. Ya bu adam da bizi bekletti. Hop abim abim, abim. Çarparak gidiyorum artık ya. Üf, taksici abi. Taksi berbat oldu ya. Şu zıkkımın gideceği Deştiyon'a bir varsak üç bin liram vardı, evet üç bin falandı. yirmi altı lira verdi. Bakalım toplam üç bin yedi yüz, yani yedi yüz lira arkadaşlar. Hadi direkt beş yüz sayalım. dört bin iş beş yüz liraya. İyi bence arkadaşlar. Yani altı yüz yedi yüz lira kazandık. Şöyle de arabamızı şuraya koyalım.
Call just came in. Who wants to do a pickup right now?
Şöyle iniyorum ve size veda ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yoruma dediklerimi de yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.